Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mikrofonu verin Vali Bey.
Her hayırlı işte olduğu gibi yine besmele çekerek bu güzel hizmeti açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizim bir vizyonumuz var. Vizyonumuz şu. Şehrimizde yeni cazibe merkezleri oluşturmak istiyoruz. Hem yerli turistler bakımından hem yabancı turistler bakımından geldikleri zaman göstereceğimiz, işte burası bizim şehrimiz diyeceğimiz, tarihimizi, kültürümüzü tanıtacağımız eserler ortaya koymak istiyoruz. O vizyonumuzun bir gereği Çorumminia, diğer bir gereği de Bedesten, ama sadece Bedesten diyerek geçmeyin. Burası özel bir mekan. 220 dönümlük bir millet bahçesinin hemen yanında 5 dönümlük bir alan. Biz şunu istedik. Şimdi şehir dışından bize misafir geldiği zaman, yabancı olur, yerli olur, nereye götürelim dediğimiz zaman çok götüreceğimiz noktalarımız maalesef şehir merkezimizde yok. Hattuşa'sı, Boğazkale'si genellikle merkezimizin dışında. İstedik ki biz, ya gelin biz sizi Çoruminia'ya götürelim. Biz sizi Bedesten'e götürelim. Bizim tarihi kültür yolumuz var, bahsetmedim. İhalesi bu hafta yapılıyor. Kaleden Ulu Cami'ye kadar gelin tarihi kültür yolumuzda gezelim. Bedesten'e gidelim, konaklarımıza gidelim, Veli Paşa Hanı'na gidelim. Bu tür yerleri, cazibe noktalarını artırmak vizyonumuzun bir gereği olarak burayı planladık. Burada 26 tane minyatür var. Sadece şehir merkezimizde değil, hangi ilçemizde hangi tarihi kültürü değerimiz varsa bunların miyalarını yaptık, minyatürlerini yaptık, buraya getirdik. Kalenin özel bir anlamı var. Sadece burası bir minya park değil, aynı zamanda etrafı Hitit surlarıyla çevrilmiş bir kale. Kalenin ön kısmındaki şu görmüş olduğunuz taşlar Ordu'dan geliyor ve bizim Çorum'daki saat kulemizin taşlarına en çok benzeyen taş olduğu için bizim şehrimizin böyle bir rengi olsun diye biz taşlarımızı Ordu'dan bizim saat kulemizin taşlarına benzeyecek şekilde burçlarımızı oradaki selfie noktalarımıza kadar düşünerek yaptık. Ayrıca 3 tane sosyal tesis açmıştık. Bugün dördüncüsünü açıyoruz. Hemen arka tarafında Çorum Belediyesi sosyal tesislerinden dördüncüsünü Çorumminia sosyal tesisinde açıyoruz. Burayı gezdi hemşehrilerimiz, dışarıdan gelenler bir şeyler yemek içmek istedi. Orada sosyal tesisimizde, bu mekanda bu ihtiyacını da giderebilecek. Yine ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Engelli kardeşlerimiz, aslında onların gönlünde hiçbir engel yok. Engelli eğitim merkezimizdeki kardeşlerimiz şehrin tanıtımına yönelik birçok eser ortaya çıkardılar. Biraz sonra göreceksiniz içeride tamamı bizim Çorum Belediyesi Engelli Merkezi'ndeki, Engelli Eğitim Merkezimizdeki kardeşlerimizin ürettiği Çorum'u tanıtıcı objelerimizi de nesnelerimizi de burada satışa sokuyoruz. Bu da çok önemli. Ayrıca bu minyatürler dışında Her bir bitki burada çok özenle seçildi. Bir kere bu bitkilerimiz 1700 küsür bitki var burada. Şöyle zeytinden birçok farklı bitkiye kadar şehrimizde çokça görülmeyen adeta bir botanik bahçesinde burada hemşehrilerimizin hizmetine kazandırdık. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu projenin hazırlanmasından şu an açılışına kadar herkese, OKA'ya da teşekkür ediyorum. Bu proje 4 milyon 140 bin liralık bir proje toplamda surlarıyla, bitkileriyle, parkıyla, minyatürleriyle, sosyal tesisiyle, her türlü çalışmasıyla 4 milyon 140 bin liraya mal olmuş bir proje.